İlem eyyühel aziz! Zahir ile batın arasında müşabehet varsa da, hakikata bakılırsa aralarında büyük uzaklık vardır. Mesela amiyane olan tevhid-i zahiri, hiçbir şeyi Allah'ın gayrısına isnat etmemekten ibarettir. Böyle bir nefi sehil ve basittir. Ehl-i hakikatın hakiki tevhidleri ise, her şeyi Cenab-ı Hakk'a isnat etmekle beraber, her şeyin üstünde bulunan mührünü, sikkesini görüp okumaktan ibarettir. Bu, huzuru ispat, gafleti nefyeder. İlem eyyühel aziz! Hayat-ı dünyeviyeye kasten ve bizzat teveccüh edip bağlanan kafirin, imhal-i ikabında ve bilakis terakkiyat-ı maddiyede muvaffakiyetindeki hikmet nedir? Evet, o kafir kendi terkibiyle, sanatıyla Cenab-ı Hakça nev-i beşere takdir edilen nimetlerin tezahürüne şuuru olmaksızın hizmet ediyor ve güzel masnuat-ı ilahiyenin mehasinini bila şuur tanzim ediyor ve kuvveden fiile çıkartmakla garabet-i sanat-ı ilahiyeye nazarları celbediyor. Ne fayda ki farkında değildir. Demek o kafir saat gibi kendi yaptığı amelden haberi yok. Ama vakitleri bildirmek gibi nev-i beşere pek büyük bir hizmeti vardır. Bu sırra binaen dünyada mükafatını görür. İlem eyyühel aziz! Tevfik-i ilahi refiki olan adam, tarikat berzahına girmeden zahirden hakikata geçebilir. Evet, Kur'an'dan hakikat-ı tarikatı, tarikatsız feyiz suretiyle gördüm ve bir parça aldım. Ve keza maksudu bizzat olan ilimlere, ulûm-u âliyeyi okumaksızın isal edici bir yol buldum. Seriyüs seyir olan bu zamanın evladına kısa ve selamet bir tariki ihsan etmek, rahmet-i hakimenin şanındandır. İlem eyyühel aziz! İnsanı gaflete düşürtmekle Allah'a ubudiyetine mani olan cüz'i nazarını cüz'i şeylere hasretmektir. Evet, cüz'iyat içerisine düşüp cüz'ilere hasr nazar eden, o cüz'i şeylerin esbaptan suduruna ihtimal verebilir. Ama başını kaldırıp nev'e ve umuma baktığı zaman edna bir cüz'inin en büyük bir sebepten suduruna cevaz veremez. Mesela cüz'i rızkını bazı esbaba isnat edebilir. Fakat menşe-i rızık olan arzın kış mevsiminde kupkuru kıraç olduğuna, bahar mevsiminde rızık ile dolu olduğuna baktığı vakit, arzı ihya etmekle bütün zevil hayatın rızıklarını veren Allah'tan maada, kendi rızkını verecek bir şey bulunmadığına kanaati hasıl olur. Ve keza evindeki küçük bir ışığı veya kalbinde bulunan küçük bir nuru bazı esbaba isnat edebilirsin.
Ama o ışığın şemsin ziyasıyla, o nurun da menbaul envarın nuruyla muttasıl olduğuna vakıf olduğun zaman, anlarsın ki kalıbını ışıklandıran, kalbini tenvir eden, ancak leyl ve neharı birbirine kalbeden Fatır-ı Hakim'dir. Ve keza senin vücudunun zuhur ve vuzuhça Halık'ın vücuduna nispeti, Halık'ın vücuduna delalet edenlerin nispeti gibidir. Çünkü sen bir vecihle kendi vücuduna delalet ediyorsun. Ama Halık'ın vücuduna bütün mevcudat, bütün zerratıyla delalet ediyor. Öyleyse onun vücudu senin vücudundan alemin zerratı adedince zuhur dereceleri vardır. Ve keza seni nefsini sevmeye sevk eden esbab, bir, bütün lezzetlerin mahzeni nefistir. İki, vücudun merkezi ve menfaatin madeni nefistir. Üç, insana en karip, yakın nefistir diyorsun. Pekala. Fakat o fani lezzetlere mukabil, lezaiz-i bakiyeyi veren Halık'ı daha ziyade ubudiyette sevmek lazım değil midir? Nefis vücuda merkez olduğundan muhabbete layık ise, o vücudu icat eden ve o vücudun kayyumu olan Halık daha fazla muhabbete, ubudiyete müstahak olmaz mı? Nefsin maden menfaat ve en yakın olduğu sebeb muhabbet olursa, bütün hayırlar, rızıklar elinde bulunan ve o nefsi yaratan nafi, baki ve daha karib olan daha ziyade muhabbete layık değil midir? Binaenaleyh bütün mevcudata inkısam eden muhabbetleri cem ve muhabbetinle beraber mahbub-u hakiki olan Fatır-ı Hakim'e ihda etmek lazımdır. İlem eyyühel aziz! Senin önünde çok korkunç büyük meseleler vardır ki, insanı ihtiyata, ihtimama mecbur eder. Birisi ölümdür ki, insanı dünyadan ve bütün sevgililerinden ayıran bir ayrılmaktır. İkincisi, dehşetli, korkulu ebed memleketine yolculuktur. Üçüncüsü, ömür az, sefer uzun, yol tedariki yok, kuvvet ve kudret yok, acz-i mutlak gibi elim elemlere maruz kalmaktır. Öyleyse bu gaflet nisyan nedir? Deve kuşu gibi başını nisyan kumuna sokar, gözüne gaflet gözlüğünü takarsın ki Allah seni görmesin veya sen onu görmeyesin. Ne vakte kadar zailat-ı faniyeye ihtimam ve bakiyat-ı daimeden tegafül edeceksin? İlem eyyühel aziz! Cenab-ı Hakk'a hamdler, şükürler olsun ki, mesail-i nahviyeden isim ile harf arasındaki manevi fark ile çok mühim meseleleri bana öğretmiştir. Şöyle ki, Harf, gayrın manasını izah için bir alet, bir hadim olduğu gibi, şu mevcudat da Esma-i Hüsna'nın tecelliyatını izhar, ifham, izah için bir takım ilahi mektuplardır ki, içlerinde yazılı delail, berahin, havarık, mucize-i kudrettir. Mevcudat bu vecihle nazara alınması, ilim, iman, hikmettir. Şayet isim gibi müstakil ve maksudu bizzat cihetiyle bakılırsa, küfran ve cehli mürekkep olur. Ve keza mesail mantıkiyeden külli ile kül arasındaki fark ile rububiyete dair çok meseleleri öğrenmiş bulunuyorum. Cemal ile ehadiyet, külliyun zu cüz'iyatin şumulüne dahildir. Celal ile vahidiyet, küllün zu ecza ünvanına dahildir. İlem eyyühel aziz! Dünya, alem-i ahirete bir fihriste hükmündedir. Bu fihristede alem-i ahiretin mühim meselelerine olan işaretlerden biri, cismani olan rızıklardaki lezzetlerdir. Bu fani, rezil, zelil dünyada bu kadar nimetleri ihsas ve ifaza etmek için insanın vücudunda yaratılan havas, hissiyat, cihazat, aza gibi alat ve edevatından anlaşılır ki, alem-i ahirette de tecrimin tahtiyel enhar kasırların altında ebediyete layık cismani ziyafetler olacaktır. İlem eyyühel aziz! İnsanın havf ve muhabbeti halka teveccüh ettiği takdirde havf bir bela, bir elem olur. Muhabbet bir musibet gibi olur. Zira o korktuğun adam ya sana merhamet etmez veya senin istirhamlarını işitmez. Muhabbet ettiğin şahıs da ya seni tanımaz veya muhabbetine tenezzül etmez. Binaenaleyh, havfın ile muhabbetini dünya ve dünya insanlarından çevir. Fatır Hakim'e tevcih et ki, havfın onun merhamet kucağına, çocuğun anne kucağına kaçtığı gibi leziz bir tezellül olsun. Muhabbetin de saadet-i ebediyeye vesile olsun. İlem eyyühel aziz! Sen şecere-i hılkatin ya bir semeresi veya bir çekirdeğisin. Cismin itibariyle küçük, aciz, zayıf bir cüzsün. Lakin Sani Hakim lütfuyla, latif sanatıyla seni cüzlükten küllüğe çıkartmıştır. Evet, cismine verilen hayat sayesinde geniş duyguların ile alem-i şehadet üzerinde cevelan etmekle fil cümle cüziyet kaydından kurtulmuşsun. Ve keza insaniyet itasıyla bil kuvve kül hükmündesin. Ve keza iman ve İslamiyet ihsanıyla bil kuvve külli olmuşsun.
Ve keza marifet ve muhabbetin inamıyla muhit bir nur olmuşsun. Binaenaleyh, dünyaya ve cismani lezaize meyledersen, aciz, zelil bir cüz'i olursun. Eğer cihazatını insaniyet-i kübra denilen İslamiyet hesabına sarf edersen, bir külli ve bir kül olursun. İlem eyyühel aziz! Bu kadar elim firak ve ayrılıklara maruz kalmakla çektiğin elemlerin sebebi ve kabahati sendedir. Çünkü o muhabbetleri gayr yerinde sarf ediyorsun. Eğer o muhabbetleri cem edip vahid-i ahade tevcih ve onun hesabıyla izniyle sarf edersen, bütün mahbubların ile beraber bir anda birleşip sevinçlere, memnuniyetlere mazhar olacaksın. Evet, bir sultana intisap eden bir adam, o sultanın her şeyle alakadar, her mekanda herkesle muhaberesi, alakası zımnında, o adam da bir cihette bir derece alakadar olabilir. İlem eyyühel aziz! Mesela kamerin ahvaline veya istikbalin hakikatına dair itay-ı malumat eden adama, bütün mamelekini ona feda etmeye hazırsın. Ama daire-i mülkünde bir arı hükmünde bulunan kamerin, Halık'ından haber getiren ve ezel ebede, hayat-ı ebediyeye, hakayık-ı esasiyeye, azim meselelere dair malumat ita eden ve seni manevi perişaniyetlerden, dalaletlerden kurtarıp, kesretten vahdete doğru yol gösteren ve hayat-ı ebediyeye imanla maül hayatı sana içirtmekle, firak ve ayrılmak ateşlerinden kurtaran ve Halık'ın marziyatını, metalibini tarif eden ve Sultan-ı Ezel Ebed'in muhaberesine tercümanlık yapan Resulü Rahman'ı dinlemeye ve o muhbir-i sadıka iman ile teslim olmaya mani olan nefsin heva ve hevesini terk etmiyorsun. İlem eyyühel aziz! Görüyoruz ki Sani Hakim, kemali hikmetiyle pek adi şeylerden pek harika mucize-i mensucat yapıyor. Ve keza abesiyet ve israfa mahal bırakılmamak üzere bir ferdi envaen vazifeler ile tavzif ediyor. Hatta insanın başında, insanın muvazzaf olduğu vazifeleri görmek için her vazifeye göre birer tırnak kadar maddi bir şeyin bulunması icap etseydi, bir başın Cebel-i Tur büyüklüğünde olması lazım gelirdi ki, ashab-ı vezaife yer olsun. Ve keza lisan sair vezaifi ile beraber erzak hazinesine ve kudretin matbaahında pişirilen bütün taamlara müfettiştir. Ve bütün taamların tatlarını yakîn eden, bilen bir ehli vukuftur.
İşte bu faaliyeti hakimiyeden anlaşılıyor ki, zamanın seyriyle beraber gelip geçen eşyayı seyyaleden ve geçen günlerden, senelerden, asırlardan, leyl ve neharın takallübüyle pek çok mensucat-ı gaybiye ve uhreviye yapılmaktadır. Evet, alemin fihristesi hükmünde olan insan fabrikasında dokunan mensucat o hakikati tenvir eder. Öyleyse bu fani dünyada mevt, fena, devair-i gaybiyede safi bir bekaya intikal ederek baki kalır. Evet, rivayetlerde vardır ki, insanın ömür dakikaları insana avdet ederler. Ya gafletle muzlim olarak gelirler veya hasenat-ı muziye ile avdet ederler. İlem eyyühel aziz. Görüyoruz ki Sani Hakim'in efrat ve cüziyatın tasvirinde büyük büyük tefennünleri vardır. Evet, hayvanların pek büyük ve pek küçükleri olduğu gibi, kuşlarda, balıklarda, meleklerde ve sair ecramda, alemlerde dahi pek küçük ve pek büyük fertleri vardır. Cenab-ı Hakk'ın şu tefennünde takip ettiği hikmet, bir, tefekkür ve irşad için bir lütuf, bir teshilattır. İki, kudret mektupları okunup fehmetmekte bir kolaylıktır. Üç, kudretin kemalini izhar etmektir. Dört, celali ve cemali her iki nevi sanatı ibraz etmektir. Mahaza, pek ince yazıları herkes okuyamaz ve pek büyük şeyler de nazarı ihataya alınamaz. İşte irşadı teshil ve tamim için bir kısmını küçük harflerle, bir kısmını da büyük harflerle yazmakla irşadın iktizası yerine getirilmiştir. Ama şeytanın talebesi olan nefs-i emmare, cismin küçüklüğünü sanatın küçüklüğüne atfetmekle esbaptan sudurunu tecviz ediyor ve pek büyük cisimler dahi hikmet ile yaratılmamış iddiasında bulunarak bir nevi abesiyete isnat ediyor. İlem eyyühel aziz, gerek cuutta, gerek rızıkta ifrat derecesinde mebzuliyet vardır. Bu ise hikmetten uzak, abesiyete yakın görünür. Evet, eğer yaratılan şey bir gaye için yaratılıyorsa hakkım var. Ama gayeler pek çoktur. Binaenaleyh bir gayeye nazaran abesiyet hissedilse bile, gayelerin mecmuuna nazaran aynı hikmet ve aynı adalettir. İlem eyyühel aziz. İnsanın sanatıyla Halık'ın sanatı arasındaki fark, insan kendi sanatının arkasında görünebilir. Ama Halık'ın masnuğu arkasında yetmiş bin perde vardır. Fakat Halık'ın bütün masnuatı defaten bir nazarda görünebilirse, siyah perdeler ortadan kalkar, nuraniler kalır.
Eylem eyyühel aziz! Hayvanattan olsun, nebatattan olsun, tevellüt ile tenasül şumulüne dahil olan her fert, veçi arzı istila ve tasallut etmek niyetindedir ki, arzı kendisine ve zürriyetine has ve halis bir mescit yapmakla, Fatır-ı Hakim'in Esma-i Hüsna'sını izhar ile, Halık'ına gayrimütenahi bir ibadette bulunsun. Evet, kuşların, balıkların, karıncaların yumurtalarında, eşcar ve sebzevatın semeratında ve o semeratın tohumlarındaki ifrat derecesini bulan kesret, o vaziyeti tenvir eder. Lakin alem-i şehadetin darlığına ve müstakbel ibadetlerin Allamul Guyub'un ilminde mevcut olduğuna binaen, niyetten fiile henüz çıkmayan onların ibadetleri kabul edilmiştir. İlem eyyühel aziz! Kur'an-ı Kerim bazen bir şeyin müteaddit gayelerinden insanlara ait bir gayeyi zikre tahsis eder. Bu ihtar içindir, inhisar için değildir. Yani o şeyin gayeleri zikredilen gayeye münhasır değildir. Ancak o şeyin nizam ve intizam ve sair faydalarına insanın nazarı dikkatini celbetmek için insanlara raci o faydayı zikrediyor. Mesela vel kamere kaddernahu menazil li ta'lemu adedes sinine vel hisab ayet-i kerime ile zikredilen fayda takdiri kamerin binlerce faydalarından biridir. Yoksa takdiri kamer bu faydaya münhasır değildir. Yani kamer yalnız bu gaye için değildir. Bu gaye onun gayelerinden biridir. İlem eyyühel aziz! Cenab-ı Hakk'a mahsus, taklidi mümkün olmayan en bahir tevhid sikke ve mühürlerinden biri, gayr-ı mağdut muhtelif eşyayı basit bir şeyden halk etmektir. Evet, pek basit olan şu topraktan binlerce enva, muhtelif nebatat, gayrimütenahi bir kudret ile, bir ilim ile, pek büyük bir itkan, bir suhuletle yaratılmakta olduğu, tevhidin öyle bir bürhanıdır ki, hem taklidi hem tenkidi imkan haricidir. İlem eyyühel aziz! Hayat-ı insaniyenin vezaifinden biri de, kendi cüz'i sıfatlarını, şuunatını, Halık'ın külli sıfatlarını, şuunatını fehmetmek için bir mikyas yapmaktır. Ama alem-i ahirette, haşirdeki şuunat-ı azimesini ve kıyamette envatın ihyasıyla ahval-i umumiyesini fehmetmek için ancak güz mevsiminin kıyametiyle baharların haşri, haşir ve kıyamet-i kübrada Halık'ın şuunatına mikyas olabilir.
İlem eyyühel aziz! Müslümanları lehviyat-ı nevmiye mesabesinde olan dünya hayatına davet etmekle, Cenab-ı Hakk'ın helal ettiği tayyibat dairesinden, haram ettiği habisat mezbelesine teşvik eden adamın meseli öyle bir sarhoşa benzer ki, parçalayıcı aslan ile ünsiyetli ehli atı birbirinden tefrik edemiyor. Sehpa ağacı ile jimnastik ağacını birbirinden ayıramıyor. Kanlı yarayı kırmızı gülden temyiz edemediği halde kendisini mürşit bilerek irşat ve nasihata çıkıyor. Esna-i irşatta bir adama rast gelir. Zavallı adamın arka tarafında korkunç bir arslan duruyor. Ön tarafında da sehpa ağacı kurulduğu gibi her iki yanında da dehşetli yaralar var. Fakat adamcağızın elinde iki ilaç vardır ve lisanıyla kalbinde iki tılsım vardır. Onları istimal ederse şifayab olur. Ve o arslan ata inkılap eder, Burak gibi bineği olur. O sehpa ağacı da daima teceddüt etmekte olan ahval-i alemi, seyyal manzaraları seyretmeye alet ve vasıta olur. O sarhoş herif, o zavallı adamcağıza diyor, yahu nedir o ilaçları, tılsımları saklıyorsun? Onları at, keyfine bak. Adamcağız, yok baba, bu ilaçlar ve tılsımların hıfz ve himayelerindeyim. Onlardan almakta olduğum haz, lezzet, keyif bana kafidir. Fakat o arslan gibi parçalayıcı ölümü öldürebilirsen ve sehpayı kırmakla kabir ağzını kapatabilirsen ve hayatımın maruz kaldığı fena ve zeval yaralarını bir hayat-ı bakiyeye tebdil etmekle tedavi edebilirsen, pekala seninle beraber dans oynayalım. Ve illa gözümün önünden defol git. Sen ancak kendin gibi sarhoşları kandırabilirsin. Ben sarhoş değilim. Dünyanıza, keyfinize ihtiyacım yok. Çünkü hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir bana yeter. Eylem eyyühel aziz! Felsefe talebesiyle medeniyet tilmizleri, Müslümanları ecnebi adetlerine ittiba ile şeair-i İslamiye'yi terk etmeye davet ettiklerinde, Kur'an nurcuları böylece müdafaada bulunurlar. Eğer dünyadan zeval ve ölümü ve insandan acz ve fakrı kaldırmaya iktidarınız varsa, pekala dini de terk ediniz, şairi de kaldırınız ve illa dilinizi kesin, konuşmayınız. Bakınız arkamızda pençelerini açmış hücuma hazır ecel arslanı tehdit ediyor. Eğer iman kulağıyla Kur'an'ın sadasını dinleyecek olursan, o ecel arslanı bir burak olur. Bizleri rahmet-i Rahman'a ulaştıracaktır. Ve illa o ecel, yırtıcı bir hayvan gibi bizleri parçalar. Batıl itikadınız gibi ebedi bir firak ile dağıtacaktır.
Ve keza önümüzde idam sehpaları kurulmuştur. Eğer iman, ikanla Kur'an'ın irşadını dinlersen, o sehpa ağaçlarından Sefine-i Nuh gibi sahil-i selamete, yani alem-i ahirete ulaştırıcı bir sefine yapılacaktır. Ve keza sağ yanımızda fakr yarası, solda da aciz, zaaf cerihası vardır. Eğer Kur'an'ın ilaçlarıyla tedavi edersen, fakrımız rahmet-i Rahman'ın ziyafetine şevk-ü iştiyaka inkılap edecektir. Aciz ve zaafımız da Kadir-i Mutlak'ın dergâh-ı izzetine iltica için bir davet tezkeresi gibi olur. Ve keza bizler uzun bir seferdeyiz. Buradan kabre, kabirden haşre, haşirden ebed memleketine gitmek üzereyiz. O yollarda zulmatı dağıtacak bir nur ve bir erzak lazımdır. Güvendiğimiz akıl ve ilimden ümit yok. Ancak Kur'an'ın güneşinden, Rahman'ın hazinesinden tedarik edilebilir. Eğer bizleri bu seferden geri bırakacak bir çareniz varsa pekala ve illa sükût ediniz. Kur'an'ı dinleyelim. Bakalım ne emrediyor? فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورُ. Hulasa, ayık olan sana tabi olmaz. Ancak siyaset şarabıyla veya şöhret hırsıyla veya rikkat-i cinsiye ile veya felsefenin dalaletiyle veya medeniyetin sefatiyle sarhoş olanlar senin meşrep ve mesleğine tabi olurlar. Fakat insanın başına indirilen darbeler ve yüzüne vurulan tokatlar onun sarhoşluğunu izaleyle ayıltacaktır. Ve keza insan hayvan gibi yalnız zamanı halle müptela ve meşgul değildir. Belki müstakbelin korkusu ve mazinin hüzün ve kederiyle hal elemlerine maruzdur. Fakat kendisini şaki, dal, ahmaklardan addetmeyen adam, Kur'an'ın şu beşaretini dinlesin. Ela inne evliya Allah la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Ellezine amenu ve kanu yettekun lehumul buşra fil hayatid dünya ve fil ahire la tebdile li kelimatillah zalike huvel fevzul azim.